Her gün elimizden düşürmediğimiz o cihazların içindeki küçük sırlara dalacağımız yeni bir analize hepiniz hoş geldiniz.
Şöyle bir düşünün, eminim çoğumuzun başına gelmiştir. En kritik telefon görüşmesinin ortasındasınız ve hop, o da ne? Yanağınızla aramayı kapatmışsınız.
İşte bu sinir bozucu durumu önlemek için telefonunuzun içinde sessiz sedasız çalışan gizli bir kahraman var. Adı da yakınlık sensörü.
Bugün bu görünmez koruyucunun tam olarak ne olduğunu, yüzümüzü nasıl algıladığını, çerçevesiz ekranların hayatımıza girmesiyle nasıl saklandığını ve en önemlisi olur da bir gün çalışmazsa ne yapabileceğimizi adım adım göreceğiz.
Hadi o zaman başlayalım. Bu görünmez koruyucu tam olarak ne işe yarıyor?
Aslında tanımı çok basit. Yakınlık sensörü, telefonunuza fiziksel olarak dokunmadan yakındaki nesneleri, yani mesela yüzünüzü algılayan bir cihaz. Bütün olayı bu.
Peki bu ne işe yarıyor? Birincisi ve en bilineni, siz telefonu kulağınıza götürdüğünüzde ekranı kapatıyor. Bu sayede hem yanağınızla yanlışlıkla bir tuşa basmıyorsunuz hem de pil ömründen inanılmaz bir tasarruf sağlıyorsunuz. Hatta yüz tanıma gibi özelliklerin de düzgün çalışmasına yardımcı oluyor. Yani küçücük bir parça ama marifeti gerçekten büyük.
İyi de bu sensör sizin yüzünüzün yaklaştığını nasıl anlıyor? Yani gözleri mi var? Hayır, olay çok daha zekice işliyor.
Genelde iki tür sensör kullanılıyor. Telefonlarda en yaygın olanı kızılötesi sensör. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Sensör bizim göremediğimiz bir ışık gönderiyor. Bu ışık yüzünüze çarpıp geri yansıdığında sensör tamam bir şey yaklaştı diyor ve ekranı kapatıyor. Tıpkı bir yarasanın ses dalgalarını kullanması gibi. Diğeri ise kapasitif sensör, o da etrafında zayıf bir elektrik alanı oluşturup bu alandaki değişiklikleri algılıyor.
Ama sonra ne oldu? Telefonlar çerçevesiz hale geldi, uçtan uca ekranlar. Bu durum mühendislerin başına büyük bir dert açtı.
Çünkü artık sensörü saklayacak bir çerçeve yoktu. Tek çözüm onu ekranın altına gizlemekti. Ama bu da çapraz konuşma denilen yeni bir sorun yarattı. Yani sensörün gönderdiği ışık ekranın altında yanlara sızıp alıcıyı yanıltmaya başladı. Kendi kendine gölge yapıp kafası karışıyordu resmen.
İşte mühendislerin bulduğu dahiyane çözümü görüyorsunuz. Sensörün etrafına ışığı geçirmeyen ve yansıtmayan minicik siyah bir lastik koruyucu yerleştirdiler. Bu küçük parça o başıboş ışığı engelleyerek sensörün sadece ve sadece tam karşıdan, yani yüzünüzden gelen yansımayı görmesini sağlıyor. İnanılmaz basit ama bir o kadar da etkili bir çözüm.
Tabii her güzel şey gibi bu sistem de bazen tekleyebiliyor ve o anlarda yine kendinizi yanağınızla telefon kapatırken buluyorsunuz. Peki neden bozulur bu sensör? Aslında sebepler genellikle şaşırtıcı derecede basit. Bazen sensörün olduğu bölge kirleniyor, tozlanıyor, bazen de o yeni taktığınız ekran koruyucu tam sensörün üstünü kapatıyor. Tabii yazılımsal bir aksaklık ya da donanımın kendisinin hasar görmesi de ihtimaller arasında.
Hatta bakın, bir Reddit kullanıcısı durumu ne kadar da güzel özetlemiş. Yakınlık sensörünüze göbek deliğiniz gibi davranın. Arada bir temizleyin. Gerçekten de çoğu zaman çözüm bu kadar basit olabiliyor.
İyi haber ne biliyor musunuz? Çoğu zaman bu sorunu servise gitmeden kendi başınıza çözebilirsiniz. Şimdi gelin adım adım ne yapmanız gerektiğine bakalım.
İlk ve en basit adım, temizlik. Yumuşak bir bezle telefonun üst kısmını, ahizenin olduğu bölgeyi güzelce bir silin. İşe yaramadı mı? O zaman ikinci adıma geçelim. Ekran koruyucunuzu kontrol edin. Belki de sensörün tam üstünü kapatıyordur. Üçüncüsü yazılım güncellemesi. Bazen basit bir güncellemeyle bu tür sorunlar düzelebiliyor. Mutlaka kontrol edin. Ve son olarak biraz daha teknik bir çözüm, sensörü yeniden kalibre etmek.
İşte size pek kimsenin bilmediği bir ipucu. Eğer Samsung ya da Xiaomi bir telefon kullanıyorsanız, telefonunuzun arama ekranına bu gördüğünüz özel kodları yazarak gizli bir menüye ulaşabilirsiniz. Bu menü donanımı test etmenizi ve sensörü yeniden kalibre etmenizi sağlar. Denemekte fayda var.
Evet, yakınlık sensörü. Cebimizde taşıdığımız o küçük teknoloji harikasının içindeki sayısız görünmez kahramandan sadece biri. Peki sizce hayatımızı bu kadar kolaylaştıran ama varlığından bile haberdar olmadığımız başka hangi teknolojiler var?